Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, pide yapacağız. Kaşarlı, sucuklu pideler yapacağız. Onun için hamurumuzu yoğurarak işlemimize başlayalım. iki su bardağı ılık suyum var. bir yemek kaşığı kuru mayam var. bir yemek kaşığı yine toz şekerim var. Yarım çay bardağından biraz az, üç yemek kaşığı kadar yani benim koyduğum. Siz üç yemek kaşığı da koyabilirsiniz. Onu da ekliyorum. Evet, yine unumun miktarını alt kısma yazacağım. Hamurumuz biraz hafif bir sertliği olacak hamurumuzun. Çok fazla yumuşak bir hamur istemiyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumu da unun üzerine aldıktan sonra hamurumu yavaş yavaş yoğurmaya başlayacağım. Evet, hafif sert yoğurmuş olduğum hamurumu şimdi mayalanması için üzerini kapatarak kenara alıyorum. Evet, mayalanan hamurumuzu şöyle bir toparlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurum yumuşak değil, sert bir hamur. Çok da fazla sert değil, yani yine sert diyorum ama şu şekilde göstereyim. Şöyle hemen bezelerimizi alalım. Bezelerinizi yapacağınız tepsilerinizin ölçüsüne göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla kalın olmasın hamurlarımız.
Şimdi hamurumu uzunlamasına açacağım silindir halinde. Evet, bu kadar incelik yeterli. Şimdi ben iç harcım için ilk önce kaşar ve sucuk kullanacağım. Evet, sucuklarım da bu şekilde. İlk bir tanesini bu şekilde hazırladık. Evet arkadaşlar, bunu da e, evde e, hazır bulunan e, kuşbaşı doğranmış, kavrulmuş dana etim vardı. Ona bir adet sivri biber doğradım. Bir adet de domates doğrayarak bunu da bu şekilde ekleyeceğim. Bunu da görün istedim. Yani istediğiniz malzemelerle pidelerinizi hazırlayabilirsiniz. Hem de ben de bu arada bu kavrulmuş etimi de ziyan etmeden kullanmak istedim. Bunu da yine aynı şekilde pide kapatır gibi kapatacağız.
Orta kısmına da isteğe bağlı kaşar veyahut da yumurta da dökebilirsiniz. Ben buna biraz yumurta dökeceğim sonra tepsiye aldıktan sonra. Bunu da beyaz peynir ve maydanoz yumurtayla yapacağım. Burada yağlı beyaz peynir kullandım. Çok az da maydanoz. Bunu da tepsime alıyorum. Ben yapacağım harçlardan size birer tane gösterdim arkadaşlar. Diğerlerini de yine aynı bu şekilde e, yapacağım. Harçlarım bitene kadar, hamurlarım bitene kadar. E, ve bu esnada üzerlerine çırpmış olduğum iki adet yumurtam var. Onlardan şöyle ikişer kaşık gezdirmek istiyorum. İsteyen bu arada e, kuşbaşılı olana e, rendelenmiş kaşar da ekleyebilir. O da güzel oluyor yani.
Kaşığım az geldiği için arkadaşlar o yüzden iki kaşık dedim ama hani çok gibi gelmesin. iki kaşık dedi. üç dört kaşık ekledi gibi olmasın. Yumurta biliyorsunuz yapışkan olduğu için bu şekilde az az geliyor. O yüzden göz kararı iki kaşık kadar eklediğimi tahmin ediyorum. Biraz da sucuklu olan, kaşarlı sucuklu olan pideme gezdirmek istiyorum. Ve şimdi bunları iki yüz otuz derece ısıttığım fırınıma pişmeye gönderirken diğer kalan hamurlarıma, harçlarım bitene kadar devam ediyorum. Evet, fırından çıkarttığımız pidelerimize hemen sıcağıyla biraz tereyağı sürüyoruz hemen. Çünkü sıcak olduğu için hiç eritmemize gerek yok. O yüzden sıcak sıcak sürelim. Daha yumuşak olmasını sağlayacaktır tereyağı sürmemizde bu esnada. Evet arkadaşlar, şimdi sunum tabağımıza alabiliriz pidelerimizi. Evet arkadaşlar, sunum tabağımıza aldık pidelerimizi. Ben üç çeşit yaptım bugün pidelerimi. Kaşarlı, sucuklu ve beyaz peynirli olarak ayrıyetten yine yaptım. Ve kuşbaşılı yaptım. Ee, evimde hazır bulunan kuşbaşından hemen birkaç tane de o şekilde yaptım. Toplamda sekiz adet pidemiz çıktı buradan. Evet arkadaşlar, verdiğim hamur ölçüsünden sekiz adet çıkarttım. Ee, bir tane de bu şekilde sizin için kestim kaşarlı olandan. Ee, böylelikle çocuklarınıza servis yapabilirsiniz. Ee, gelen misafirlerinize servis yapabilirsiniz veyahut da hafta sonunda yapabilirsiniz. Peynirlerin de içinde eridi, çok güzel gözüküyor ve şimdi çocuklar da bir an önce yemek istiyorlar. O yüzden masayı da hazırladım arkadaşlar. Hemen onlara da kesip hemen vermek istiyorum. Hatta fırında iki tanesini de beklemedik. Pişiyorlar şu anda. Hemen bir tane de sizin için böyle kuşbaşılı olandan kesmek istiyorum burada. Evet arkadaşlar, altı üstü çok güzel kızardı nar gibi ve yumuşacık gördüğünüz gibi. Tereyağı da kenarlarına en son sürdüğümüz için hiçbir sertliği yok yani pidemizin. Yani dışarıdan yediğimiz pidelerle hemen hemen aynı lezzeti veriyor. Ve en azından yediğimizi yaptığımızı biliyoruz, ne yediğimizi. Ee, evimizde kendimizde e, elimizden geldiği kadar yapabiliyoruz yani.
Evet, bir videomun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bana desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Ee, Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Yine her zaman söylediğim gibi videolarımı paylaşarak, önererek de bana destek olabilirsiniz. Özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Yani yorum derken yani hani e, illaki övgü şey değil, yani istekleriniz olabilir, sorularınız olabilir. Bunlar da benim için çok önemli. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.